Peki ben bunu... Oh be! Dedi ki.
Sonra yazın. Yeşerince Mayıs, Haziran. E,
Çok sinir bozucu. Çok uykum var. Ve tripodumu bulamıyorum. Tripodum yok. Tripodum nerede? Tripodum yok. Tripodumu buldum. Çekmeceye koymuşum. Yani çekmecede ne işi var? Ee, öpüyorum. Sirke içmedim. Havanın müthiş ama bakın müthiş bir soğukluğu var ve hissediliyor ve ben bu kombini yapmasaydım kendimi çok kötü hissederdim. Bu kombini yaptığım için de kendimi çok kötü hissediyorum. Bunun renk uyumsuzluğuna bakmayın. Ee, bu senenin trendi en sevdiğiniz renkleri giyin. Bordo ve mor. O kadar alıştım ki otoparktan yürümeye. Asıl çıkıştan çıkmayı unuttum. Yani kar olsa neyse her yer su ve ben paçalı giydim. Ve ben ne zaman paçalı bir şey giysem bir şeyler yağıyor ve bu durum artık can sıkıcı. Of. Çok iyiyim, tamam. Daha huzurluyum. Neyse, ay saati bile bilmiyorum. Gitmem lazım. Bye bye. Şimdi otobüse bindim. Çok sıcak oldu ya. E, tramvaya bindim şimdi. Bir dört durak falan gideceğim. Sonrasında bir beş dakika <laughs> yürüyeceğim ve artık varmış olacağım. Gerçekten midem çok bulanıyor. İçtiğime biraz pişmanım. Burada tüy var. Neyse ve tramvay kalkmıyor. Tatsız. Bir şey söyleyeceğim. Burası. Ben yani şu an kahvaltı fikrinden vazgeçtim. Overlock. Overlock time. Şuradan gidebiliyor muyuz acaba burası? Yani buradan mantıken gidemem ama. Ha, şuradan gideceğiz. Ne? Bakayım. Overlock yapamadım. Yolumu değiştirmek zorundaymış. Şu yoldan yürümek istiyorum.
Yürüyorum. Kulağımda soğuk odalar çalıyor. Öyle bir overlock var.
Durdu zamanım, bir şey diyemedim, gitmek istedim.
En sevdiğim yer. La havle la havle. Ben hiçbir şeyi çekemedim. Ama şimdi Nubi bana fal bakacak. Onu çekeceğim.
A few moments later.
Kıskançlık, e, sevgi, kıskançlık.
Ben kıskanç biri değilim ki.
Peki ben bunu nasıl alacağım?
Hiç kalitesi kötüleş.
Fotoğraf görüntülemeleri.
Şimdi intikam vakti Eylül Hanım. Şimdi intikam vakti. Çünkü sevgi ve kıskançlık çıkmış yani. Kızgınlık çıkmış.
Yorumla yani.
Herhalde.
Sen sevgili kıskançlık çıkmış diyorsun.
Bilmiyorum.
<laughs> Yorumlamıyorsun.
Sonra burada Eylül. Ee, bilmiyorum.
Hemen olmaz, bu kadın sana para ödemiş. Sen takır takır konuşman lazım.
Ya kardeşim yorumlasana işte, ne anlama geliyor?
Sen yorumla. Olay zaten burada yorumlamak ya.
Efe sen bak.
Nubi fal bakamadı.
Eleştiriyorum.
Efe bana fal bakacak inşallah. İnşallah Efe güzel yorumlanırsın, olumlanırsın. Sana hiç güvenmiyorum. Güveniyorum ama sen biraz pislik bir insansın. İnadına böyle güzel şeyleri görüp kötü söyleyebilirsin. Şeyleri pislik pislik yorumlayabilirsin. Ee, o anlamda bana güven vermiyorsun. Yoksa se- yarı sevdiğim bir arkadaşımsın. Bugün seni sevmiyorum. Efe.
Covid ve cinsellik
Önce bunları kapat.
Ben çıkıyor muyum öyle?
Evet.
Aa, ünlü olacağım.
Merhaba.
<laughs> Teşekkürler. E, bu, bu Eray Tokan.
Çay mı söylesek?
Kendisini şu kadar seviyorum. Bu Arda. Arda'yı bu kadar seviyorum. Bu Taner, onu şu kadar <laughs> seviyorum.
Bizi sevmiyor.
Bu ben. Kendimi bu kadar seviyorum. Bu Eda. Onu şu aralar şu kadar seviyorum. <laughs> Bunu bir.
Aynen.
Onu da bu aralar bu kadar seviyorum.
Beni ne kadar seviyorsun?
Efe'ye söyledim mi? Hayır. Efe'yi ne kadar seviyorum? Efe'yi bu kadar, gözüm kadar seviyorum.
E şimdi şeyi çekmesi gerekmiyor mu? Eylül herkesin puanı da şimdi biz Eylül'ü ne kadar seviyoruz?
Ya Eylül'ü ne kadar seviyorsun?
Oh be!
Eylül'ü ne kadar seviyorsun? Efe dur, olumlandı, yorumlandı, şu an bir şeyler oldu buna geç. Eray, Eylül'ü ne kadar seviyorsun?
Eylül'ü bu aralar değil, tanıştığımdan beri hiç sevmiyorum.
Ama ama ama.
Çok üzüldüm.
Ne kadar seviyorsun Arda?
on üzerinden altı olabilir ya.
Teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek?
Ver, çok ver.
Samimiyet yeterli falan.
Ne kadar seviyorsun Taner?
on üzerinden üç diyebilirim.
Puanı nereden verdin?
İşte arkadaşlık, markadaşlık, tanışma.
İki puanı nereden verdin dedi. Normalde bir demesi lazım o yüzden.
Yok.
Hocam kadınları çekiyorsun Taner'cim.
Ben de ben de Şu kadar.
Heh.
Ama bu çok haksız değil.
Fazla bile bu arada by the way.
Sonra sonra diyorsun ki niye şey yapıyorsun?
Sen ne kadar seviyorsun Eylül'ü?
Bu kadar. O kadar sahteydi ki.
Evet şimdi Efe'deyiz.
E, F, F ile alfabe. Yapalım.
Yaptım.
Bir insana.
Onaylanmak mı istiyorsun sen?
Gençler, dışarısı çok soğuk oğlum, çıkıyor.
Kendine bak abi. Sana bırakmak ister misin abi?
Hayır.
Tamam.
Görüşürüz abi. Burada Deniz abiyle tanıştık. Kendisi Sivaslıymış. Bilirsiniz ben çok severim. Ben gelmeden önce espriler bulunmaya başlamış bile. Ben geldikten sonra e, enerjimiz çok uyuştu. Zaten evet zaten bilirsiniz Malatya Sivas uyumu diye bir şey vardır.
Sivaslılar da seni çok sever. <laughs>
Nuri Sivaslıları daha çok seviyor.
Çekiyorum. Sırf buraya bir daha gelirsen Deniz abi.
İçiyor mu?
Deniz abiyi çok sevdim ama Deniz abi bir konuda kırıldım. Neden kırıldım?
Neden?
Ben double Türk kahvesi istedim ve ben istedikten sonra herkes istedi verdi.
Burada eğer Deniz abi...
Ama ben hiç çay içmedim. Bak ben hiç çay içmedim. Ben sadece meyve suyu içmedim. Ben şu kadarcık bir kahve içtim. Ben ama şu kadar kahve içseydim daha enerjik olurdum.
Hmm. Teşekkürler Eda Hanım. Ee, Eylül'ün vlogunu içine ettik arkadaşlar. Teşekkürler.
Evet, rica ederim.
Hayır süper yaptınız, ben çünkü sabahtan beri çekmeye utandığım için hiçbir şey çekemiyordum.
Tamam.
Arkadaşlar çay içmiyor musunuz ya? Çay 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 çay.
İçerim.
O zaman
Sen bunu şu
Söyleyin.
söyler misiniz?
an ses kaydına mı alıyorsun? Video kaydına mı alıyorsun?
Nereye yapıyorum?
Evet.
Evet.
Biz burada neler konuşuyoruz?
Kim de olabilirim.
Bu sensin.
Tamam.
Çünkü bak destendeki tek kız bu. Bu sensin. Senin kolun.
Bu değil. <laughs>
İlişki ve üç var.
Bence çok yoruma açık bir şey yani.
Üçüncü mevsimin kış, Ocak, Şubat, Ocak, Şubat, Mayıs, Mart.
Allah Allah.
Ve
Allah Allah.
Temmuz gibi.
Eğer şey bunlar anlam ifade ediyor. Sen Mayıs, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz diye sayıyorsun.
Zaman.
Bir zaman
Ben öyle diyorum.
Efe on iki ayı öğreniyor.
Ve burada
Ha üçüncü kişi.
Vay be, böyle mi?
üçüncü kişi sonra.
Ciddiyetimi koruyorum.
Çok sonra yazın. <laughs>
<laughs> Ne diyorsun sen? Arkadaşlar beş ayda hayatımda üç erkek geçiyor. <laughs>
Efe bütün ayları öğreniyor.
Ama yazın.
Ne diyeceğim? Kaç senede üç erkeğe ulaşamadı.
Ama beş ayda ulaşır.
<laughs> Beş ayda ulaşacak mı?
Ama dedim ya olacak.
Mart'ı duydum.
Bunu bile olsa.
Bu sorun kıskançlık. O kıskanıyor.
Kimden?
Seni kıskanıyor.
<laughs> Onu ben de kimden kıskanıyor beni?
Bu seni birinden kıskanmıyor. Bu seni kişi olarak gözümden bile sakınırım bu kız.
Şey mi, gözümden bile sakınırım abi ben.
Bak iki iki çünkü kıskançlık.
Ay öyle.
Double kıskanç.
Hani ben kıskanıyordum.
Ama bak adam kıskanıyor.
<laughs> Yalancı.
Bak adam kıskanıyor.
Bunlar ne anlatıyor ya? Kaderde kim varsa.
Yakışıklı mı?
Sivaslı. <laughs>
Narsist diyorsun. Bir de Eylül diyorsun yani.
Senin dediklerinde doğruluk payı var.
Ve Mart.
İki Mart'ta benim doğum günüm, onu iki Mart. Onu bir Tamam ilk benim koymuşum yani, yapacak bir şey yok.
Mart'ta benim de dört Mart benim doğum
bir Ocak.
Geçti. Kürt de değilsin sen, niye bir Ocak? Anne ben ne zaman doğdum? İşte buğdaylar yeşerince Mayıs Haziran. E babam da diyor ki kar yağınca.
Puanın kaç?
dokuz buçuk.
Buçuk puan nereden kırdın?
Bütün gün buradaydım. Hiç kalmadım.
Doğru.
Mantıklı. Yap bir daha parayı.
Onda dokuz.
Daha rahat.
Neden
bir puan neden kırdın?
Nazar değmesin. Çok oyalı.
Güzel.
Benim de dokuz buçuk, yarım puan double olmadığından dolayı.
On.
Aferin. Efe Can Beyaz, güne puanın. Efe video çekiyorum, güne puanın.
On işte, Allah Allah.
Ha pardon. Ben güne puanın.
Yeterli bir cevap.
Hadi ya.
Benim beş.
Sabahki şeylerim saydığım için güne puanım beş.
Tamam.
Şeyleri saymazsak on.
Ne?
Bu zulümü neden kendinize
Ya Nubi sen niye bu kadar eril enerjin var? Tamam baba abi giyme ya topukluyu.
Bir şey diyeceğim.
Spor ayakkabı verin.
Yüksek değil ki.
Ne de spor ayakkabı giyecek çünkü bahanesi de şu rahat oynayabilmek için. Hayır. Hayır hayır.
Babet ne ya? Babet çok kötü.
Ya işte spor ayakkabıdan daha iyi.
Hayır, Babet çok kötü. Babet Tamam, Babet de çok kötü.
Düğüne diyor, düğüne spor ayakkabı.
Babet bana çok kötü.
Tam da spor ayakkabıya göre daha iyi.
Ne daha iyi?
Yok.
Babet.
Değil.
Düğüne gitmek.
Düğünde. Düğünde spor Abi.
Spor ayakkabı daha iyi.
Abi elbise giyeceksin, altına spor ayakkabı mı giyeceksin?
Evet.
Alsa ayakkabı.
Çok kaliteli.
Sene iki bin on iki. Düğüne gidiyoruz öyle.
Sen tam beş sözü ya. Eşofmanla gelmeyeyim dedim. Yine spor geldi.
Eşortman değil, kargo pantolonu.
Bak bak Arda'nın
Beyoğlu kütük olduğu belli oluyor be abi.
Arda'nın İstanbul'da olduğunu kabullenmemiz bir altı ay sürmedi mi?
Bir dakika. Sen İstanbullu musun?
Sen bak şuradan direkt kendini Akdeniz'e, tamam mı? Nasıl salkım?
Kamerayı kapat.
Bütün makasları, araları, arabalardan sakız al. Gel arabayı viteste unut, böyle çek istop etsin.
Dalga geçmeyeceğiz, merak etme.
Zorbalamayacağız. Ya Eray. Arabanı aldığın için affettik. Eray.
Bak sesi çıkmıyor ya.
Niyetini nereden aldın?
Ben Fener...
Bak burada bana su sıçradı.
İyi olmuş abi böyle.
Bir daha yapar.
Birazdan.
Ya dişil enerji. Abi yanlış anlaşılma olmasın, biz gezdik kullandık öyle.
Bakayım otopark parası ikinci.
Ama ben
Serdim aşkı ömrümü verdim. Yaralandım yar kapına ben geldim. Benim derdim sendin, seninki başka biri.
Çok şükür eve gelebildim. Yani o kadar yoruldum ki yaklaşık on saat falan beraberdik. Sabah on birden akşam şu an saat sekiz mi dokuz mu ne?
Yani şahane bir gündü ya. Şahane bir gündü. Kafedeyken e, şey kahvaltı yaptık. Çay kahve tatlı yaptık. Sürekli masaya bir şey geliyor. Çöktük artık. Ve şöyle oldu. Dışarıda çok sıra var. Kalkalım falan dedik artık. Bayağı oturduk mekanda. Bütün gün zorbalandım. Boyumdan, yaşımdan, kilomdan, işte tipimden, saçımdan, arkadaş seçimlerimden, her şeyim, aklınıza gelecek her şeyimden zorbalandım ama yeni buluştuk, sarılıyoruz, merhaba falan, bana böyle yaptı. Sen dedi niye her görüştüğümüzde kısalıyorsun, çekmişsin. De yani zorba bir arkadaş grubuyuz. Hepimiz birbirimizi zorbalıyoruz. Yani ben bir kişiyi çok güzel alt edebiliyorum. Ama altı kişiyi alt <laughs> edemedim. Altısı bir oldu. Beni zorbaladılar. Yetemedim. Tek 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 tek. Neyseciğim. Sonrasında yemek yemeye gittik. Eray bizi eve kadar bıraktı. <laughs> Yolda e, arabasının balatası bir şeysi, balata fren bir şeyler dedi. O yanık kokusu çıkarmaya başladı. Arabayı bıraktık, toparladı, beni eve bıraktı falan filan derken şahane bir gün geçirdik. Güne puanım onda on.